Bir buluşma. Lobideyim. Yine oyuna yeni Royal Pass gelmiş. Birinin üzerinde kobay olarak görmem gerekiyordu. Kesin dedim o almıştır. Onun üzerinde görmeliyim dedim. Dedim telefonunu açıp sorayım. Yeni gelen sezonu almış mı almamış mı diye. Telefonunu aradım. Üstünde ne var dedim. Ne diyorsun be sapık dedi. Telefonu yüzüme kapattı. Royal Pass'a girdim. Demek ki bu sefer kendi kendime kitleyeceğim o zaman dedim. Buradan her zamanki gibi Elite Plus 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 aldım. Elite Plus her zaman için iyidir. Ama sizin bütçeniz yoksa tabii ki 300 UC'lik olandan alabilirsiniz. Daha doğrusu ben yayında 300 UC'lik olanlardan dağıtıyorum. Sizi bekletmemek adına bunun içerisinde ne var, alınır mı alınmaz mı diye hemen buradan giriyorum. Sizin için UC'mi feda edip Royal Pass'ı fullüyorum. Şimdi geldik en cikcikli yere. Evet, bu videonun altına ID'sini yazan kardeşlerim. Şansınıza artık 24 kişiden biri olabilir misiniz? İcat ustası seti, icat ustası başlığı, dişli çark hançer, hassas çark uçak kaplaması, icat ustası kaskı, bakır kıvılcım, alımlı mucit, alımlı mucit seti, alımlı mucit başlığı, bakır gezgin bilmem nesi, bronz kıvılcım bilmem nesi, çılgın laboratuvar çantası, çılgın laboratuvar süslemesi, buharlı yarışçı uvazı, bakır kıvılcım sis bombası, bakır gezgin emojisi, bronz kıvılcım MK14'ü ve tabii ki de sonunda bakır gezgin setini bir seviyeymiş. Seviyesi de yükseliyor demek ki. Bu seviye olayı ne oluyor? Bilen varsa lütfen yoruma yazarsa sevinirim.